Yabadabadu. Arkadaşlar burası yabani otların olduğu güzel bir yer. Eğer yabani ot seviyorsanız şimdi tam zamanı. Çok güzel yağmurlar yağdı ve yabani otlar adeta topraktan fışkırırcasına çıkıyor. Elimdeki otlar karakavuk ya da radika ya da hindiba, kara hindiba, böyle sarı sarı çiçekleri olan otlar. Şimdi ben de böyle bir yere gelmişken video çekmek istedim. Hadi bakalım birlikte ot toplayalım. Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün doğaya çıktık ve yenilebilen yabani otlardan toplayacağız. O kadar güzel yağmurlar yağdı ki yabani otlar adeta fışkırmış. Burada her yer karahindiba yani radika yani karakavuk. Siz hangi yöreden beni izliyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Siz bu ota ne diyorsunuz? Biz karahindiba diyoruz. Sarı sarı çiçekleri olur. Salatası, kavurması olur. Yine buralarda labadalar, yenilebilen yabani otlardan labadalar da çıkmış durumda. Ebe gümeçleri, kuşkonmazlar. Hepsini bugün gelmişken severek toplayacağım. Toplarken de size tanıtmak istedim. Eğer siz de otları seviyorsanız takipte kalın. Ot yemekleri, ot videoları kanalımda bir hayli var. Çok sevince ben de paylaşmak istedim sizinle bunları görünce. Bunlar da kara hindibalar, radikalar. İsterseniz çiğ de tüketebiliyorsunuz. Kavurması ve salatasını da videolardan izleyebilirsiniz. Burada da kuşkonmazlar var. Bu dikenli çalı şeklinde oluyor ve dibinde de kuşkonmazı mevcut. Şurada ileriye gittiğimizde çok güzel kuşkonmazları var. Evet, görüyorsunuz. Çok lezzetli olur. Onun da videolarını kanalımdan izleyebilirsiniz. Yine burada defne ağaçları da var. Defne ağaçlarının da şifası. Bunlar da defnenin tohumları. Biraz bunlar soğuktan zarar görmüş. Burada da defne ağaçları mevcut.
Yine gördükçe size tanıtabileceğim yabani otlardan da bahsedeceğim. Yoncalar. Biz yoncayı tüketmiyoruz. 3 yapraklı, uğurlu 4 yapraklı yoncalar mevcut. Yine şu gördüğünüz minik bitki, minik çiçekleri de olur. Minik yeşil yapraklı bitkinin adı kuş otu. Bu da böreklik yemeklerin içerisine, böreklerin içerisine girer. Ot kavurmalarına da koyulur ama daha çok börek yemeklerinde, yiyeceklerinde konur. Yine acı ot, sarmaşık otu da buralarda mevcuttur. Şu an onu göremedim. Her taraf kuşkonmaz ağaçlarıyla kaplanmış. Kara kavuklar, radikalar. Evet, burada bir çiçeğini görüyorsunuz. Bu da radikanın, karahindibanın çiçeği. Yabani kereviz. Biz yabani kerevizleri tüketmiyoruz. Şöyle maydanoz, yabani maydanoz bir hali de burada mevcut. Evet, bu otun adı sığır kuyruğu. Bu da şifalı yabani otlardan. Ama ot kavurmalarında biz bunu çok kullanmayız. Daha çok kürlerde kullanılıyor. Şifalı bitkilerden. Yine yer yer sığır kuyrukları da çıkmış bulunmakta. Burada da herkesin kolaylıkla sevdiği, beğendiği ebe gümeçleri kavurması çok lezzetli olur. Hatta dolmasını böreğinde yapanlar var. Yine burada körek otu da denir. Yabani rezene otu, yabani arapsaçı, şöyle kalın gövdeli. Bu da yabani şifalı, yenilebilir kürleri olan bitkilerden yer yer çıkmış arkadaşlar.
Ama ot kavurmalarına koymayız. Sadece kürlerde kullanılır. Ya da siz kullanıyorsanız hangi alanlarda kullandığınızı yazarsanız çok sevinirim. Çünkü çok şifalı otlardan bir tanesi. Her yerde de bulabilirsiniz. Ege, Akdeniz kıyılarında kolaylıkla doğada yetişir. Evet, burada da bir zehirli mantar görüyorsunuz. Bu tarz mantarları tüketmeyin. Bunlar zehirli mantarlar. Yine burada bir zambak var. Yabani zambak otu. Bunun da yaprakları zehirli olduğu için kullanılmaz. Size gösterebileceğim otlardan bugünlük bu kadar. Yine hayıt tohumlarıyla da videoma devam etmek istiyorum. Bunlar da hayıt tohumu. Onun da kürleri yapılıyor. Evet, burada defne tohumlarını tekrar göstereyim. Bu da çok daha güzel. Bunlar da defne tohumları. Özellikle rahatsızlıkları olanlar için doğada bunlardan bir hayli var. Kürlerini doktorunuza danışarak yapabilirsiniz. Evet, burada da dikenler, kengerler çıkmış. Minik minik. Onlar da yabani şifalı otlardan kürleri yapılıyor. Özellikle dikenlerin, kengerlerin yemekleri yapılır. Yabani şifalı otlardandır.